Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi web sitesinde siber saldırıya ilişkin Avrupa Birliği tarafından bildiri yayınlandı. Bakanlar Komitesi'nin on üç Ocak iki bin yirmideki bin üç yüz doksan ikinci toplantısı sonrası aşağıdaki bildiri yayınlandı. Avrupa Birliği ve üye devletleri yirmi iki Aralık'ta Selahattin Demirtaş hakkında kararın verilmesinin ardından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin web sitesine hedef alan son siber saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Avrupa'da sekiz yüz otuz milyondan fazla insan haklarına saygıyı denetlemek için kurulmuştur. Çalışmaları özellikle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde belirtilen insan haklarının temel özgürlüklerinin korunması açısından Avrupa Konseyi için esastır. Siber saldırı, siber uzayda insan hakları ve istikrarını göz ardı eden mahkemeye karşı acınacak bir eylemdi. Mahkemenin işleyişini aksatmayı amaçlayan kötü niyetli siber faaliyetler kabul edilemez. Avrupa Birliği mahkemenin bütünlüğüne ve bağımsızlığına her zaman saygı göster her zaman saygı gösterilmesi gereken tam desteğini yeniden teyit etmektedir. Avrupa Birliği ayrıca hukukun üstünlüğü, insan hakları, temel özgürlükler ve demokratik değerlere dayanan küresel, açık, istikrarlı ve güvenli bir siber alanı koruma teşvik etmek taahhütünü yeniden teyit etmektedir denildi. Anka Neferler Timi olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin anladıkları dilden uyardığımız gibi Avrupa Birliği Konseyi'ni de aynı dille uyarıyoruz. Türkiye hakkında karar verme hükmüne sahip değilsiniz. Teröriste destek olan kim varsa bizim için aynı kefededir. Karşılığını er ya da geç alacaktır. Unutmayın, bir gece ansızın gelebiliriz.